Ay.
Tekrardan merhabalar.
Mutfağı gördün mü?
Arka, ya ben diyeceğim.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar pardon.
Çeşmeyi açınca sıcak su akıyor. <laughs> Yeah.
Biz bizim süremiz bitti. Burada süremiz bitti.
evet yani şarjımız bitti demek istiyor kardeşim. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu oda babamla senin.
Son bombaya gelmiştik.
Bunu ilk defa yiyorum.
Güzel değil mi?
Fransa'dan gelen o çok güzel çikolata. Aynı anda tadalım.
Bir dakika fotoğrafını gösterelim.
Çok güzel ama.
Bu köşe bana yeter.
Yani çok güzel.
Hadi hadi.
Banyo.
Hmm, çok güzel.
Harika arkadaşlar.
Ne kadar güzel değil mi?
Pirinç patlağı var işte.
Evet, pirinç patlağı var.
Evet.
Ya bitmeyecek mi o?
Şurası da Tuncer'le Şerif'in.
<laughs> Baba niye, babamı neden gösterelim?
Hmm, harikaymış gerçekten.
Harika.
Fransa'nın çikolatası iyiymiş.
İçinde mısır patlağı, ay,
Çayımı çaldı.
Pirinç.
pirinç patlağı var. Çok güzel.
Hmm, kapatalım mı artık?
Arkadaşlar bay bay.
Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, yorumlarda bekliyoruz yorumlarınızı.
Umarım siz de bu lezzetlerden tadarsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.